Bu sefer de arka arkaya iki Minnesota maçı var. Ya var ya, şu kısacık fikstürde 3 Los Angeles Clippers maçı oynadık. 2 Sacramento oynadık. Bu nedir ya böyle? Tüm maçları bitiriyoruz Batı'nın takımlarına karşı. Bir bakalım kimler var bu takımda. Biz her halükarda yakın savunacağız abi. Üçlüklerine dikkat etmemiz lazım. Bu takım komple AB üçlükçü. Hadi bakalım. Bugün Gobert'in günü olmalı. Minnesota Utah karşılaşması evimizde Salt Lake City'de oynanacak. Utah taraftarları Burak gibi bir değere sahip oldukları için çok şanslı. Son iki maçımızı kazandık. Burak önce 30 sayı sonra 31 sayı atarak yıldızlaştı. Haydi bakalım, hava atışıyla maç başlıyor.
Well, and this must be a time of year when teams are still working on their chemistry, Clark, everybody getting comfortable with their role.
Sarı formamızla sahadayız. Tribünler de yavaş yavaş doluyor.
Well, you know, Kevin, you would hope that being comfortable and having good chemistry, even though it's still early.
Utah taraftarları yine son dakikada geldiler. Bu arada yeni yıl maçlarında yeni yıla yakın oynanıyor herhalde Christmas dönemi. Şöyle bir girelim. 25-7 öndeyiz. Ricky Rubio oynuyor bu arada. Burak Şener 5 dakika 56 saniye kala oyuna dahil olacak. Şimdi bu fark kapanacak büyük ihtimalle arkadaşlar. 25-7, 18 sayılık fark var. Büyük ihtimalle bu fark kapanacak. Geride olsaydık bu farkı eritecektik. Ama şimdi biraz rehavet falan derken oğlum Gobert, Conley, Bogdanovic. Allah Allah, hem de beşimiz de sahadayız. Mike Conley. Serbest atışı başarılı ve fark 19.
Well, you look at Mike Conley, he's been around a long time, folks, double-digit years.
Haydi Burak. İyi savunalım, iyi savunalım, iyi savunalım. Biz oyuna girdiğimizde mallaşıyorlar bunlar.
Over Conley, and it's off the back rim.
Çok güzel. Favors.
Novers with the screen. And a wide open look for DJ.
Burak çok zor. Ah be, içinden çıktı.
And Derrick Favors with the slam.
Helal be Favors. Rozetsizlik bu sefer müsaade etmedi.
Maintain the momentum.
And, you know, nothing like getting an opponent on the ropes early.
Karl Anthony Towns önümüzden geçiyor.
You love that if you're on that side of the scoreboard, and they are landing some haymakers now.
Üçlüyü var. Ve soktu. Evet, onu kim tutuyor?
Terrific assist that time.
28-10. Şimdi 18 sayı öndeyiz. Burak'ın şeyine aykırı bu ya.
Now, DS game.
Biz zorlukları severiz ya biz. Biz zorluklar...
Lobs it up for Favors. Close the alley-oop.
Ay Favors.
Timber.
Comes out.
Thank you, David.
Gobert mi geldi? Gobert diğer taraftan.
Obviously, they feel that's the strategy that will earn them the W.
Süper pas.
And Kevin, when you're disruptive offensively your seasons, nice to see Gobert attack his weakness.
Basket faul. Hızlı girecek herhalde. Mitchell ne zaman geri dönecek ya? Mitchell'sız oynuyoruz ha.
Over to the wing. Towns, a screen on Gobert.
Çok güzel savunma.
And the rejection by Favors.
Burak rebound'u aldı. Yürü sen öndeki adamı at. Çok güzel.
Hughes with it.
Evet, yaz bunu. Ah be.
Another miss by Utah.
We'll see if they can do it again tonight.
Tamam abi, yok bu set bize göre değil. Çok karışık orası.
4 on the shot clock.
Burak.
Here's DJ. And DJ throws it down.
Burak! İlk sayısı bu maçtaki 32-10.
Almost figured it would happen. Junior Gray winning his first Rookie of the Month award.
Ama basketbolda her şey olabilir. Rubio.
It's a
Basket faul. Burak faulü yaptı.
Lobs it up for Favors, and then Favors with the
Bir alley-oop daha. Okandal.
The sight off the opening tip, especially blazing.
Bu alley-oop senin için dostum. Ricky Rubio. Tamam, 3 saniyeye dikkat. Edwards içeriği zorlayacak. Ricky Rubio kendi gösteriyor.
Edwards inside. Hughes covering.
Çok kolaydı ya.
Yeah, some rumors that he was getting frustrated.
Bu adam hayatta bunu tutamaz abi.
Well, we've seen this pattern with the Timberwolves before, right?
Kime vermişsiniz bunu ya?
Kevin Garnett, Kevin Love.
O'Neal bunu nasıl tutsun?
10 seconds left in the first quarter.
Gel bakayım.
To the left wing
Well, that was a quick foul for him there.
Hücum faul mü yaptı?
The refs are certainly calling it close.
Bravo oğlum, aferin sana.
for the Timberwolves.
34-17. 2'ye katlamış durumdayız Minnesota'ya ama
Trailing by 17. Rubio the pass to Towns.
That's his second foul of the first quarter.
Burak, bir faul daha Burak'tan.
Everybody
Yani tamam, beni çıkar abi zaten. Yapacak bir şey yok. Takım 20 sayı önde. Beni gaza getirecek bir şey yok.
Really that versatility into his.
Oynasınlar, ritim tutturmuşlar. Dur bakalım. 40-23, 17 sayı fark. Fark devam ediyor.
And it's Gobert in at the pivot spot, manning the middle.
Bir hareketimiz yok bu maçta.
That's the 5 on the floor for the Jazz.
Her şey zaten tıkırında. Biz
Beasley, Gobert with the block.
A slight rebound advantage for them.
hatasız oynayalım yeter. Yürü.
One more column in their favor, and it's all adding up.
Çok güzel pas.
Well, you take a look at all of the stats, the team stats, that is, and that's one of the many areas that as a result, they've got a big lead.
Bogdanovic. Burak 3. asistini yaptı. Hadi bari asistimizi onun altında bırakmayalım. Asist krallığını oynayacağız bu sene.
Hernangomez.
Russell, Hernangomez elini kolunu sallaya sallaya girdi.
And there's the drive. And so the ball out of bounds.
Gobert orada ve işte playoff modu budur beyler.
Gobert
Utah'ın playoff modu budur. İyi savunma beyler.
pass to Okogie.
İyi savunma, iyi savunma, iyi savunma. 9 saniye kaldı.
Over Ingles.
Evet, güzel.
And misses it off the right side of the rim.
Bravo, Gobert topladı.
Jazz leading by 20.
Şimdi bir give and go mu yapsak?
DJ passes to Clarkson inside.
Çok güzel. Çok güzel be.
And that one is good from DJ.
Müthiş pas.
The aggressors taking the ball inside and attacking at the rim.
Rozetlere dikkat etmemiz lazım. En çok hangi rozetler çıkıyor? Hiç çıkmayan rozetleri iptal etmemiz lazım.
You're exactly right. It's been all good in one end, and let's be diplomatic and just say not so good at the other end.
Demek ki oyun tarzımıza uymuyor. Hernan Gomez üçlüyü gönderdi. Gobert rebound'u aldı. Ingles, Burak'a.
And if you ask me what percentage of the time he's making that shot, my answer would be in the single digits.
Burak şöyle bir bekledi. Burak hayır. Clarkson zorlama, sakın zorlama.
Well, you can't be forcing a shot like that.
Çok sinirlendim.
Passes it to Russell.
Tamam. Russell. Ne yapacak bakalım?
Down to 5 on the shot clock.
5 saniye, 4 saniye.
To stop the drought.
Süper savunma.
He's just scored his first basket with that shot.
Girseydi tam mola alacaktık. Yürü Clarkson.
Clarkson on the wing. He has 7. Here's DJ. Gets it to go from beyond the arc.
Burak Şener. Buna gerçekten çok ihtiyacımız vardı bireysel olarak.
DJ's got 5 points now this quarter.
On a moment, that's his killer instinct just fanning the flame.
22 sayılık fark var. Belki her şey yolunda. Belki şov yapan bir Utah var ama Burak'ın da kendini o şova dahil etmesi gerekiyordu bir şekilde.
Yeah, I love the fact he doesn't play the score. He just keeps coming, attack mode. He doesn't know how to step off the gas pedal.
Çok kritikti bizim için.
Hernangomez in the corner. 6 to shoot.
Tamam. Tamam, bir de top çalalım.
And the foul called on DJ.
Ya ama Burak, her şeye faul yapılmaz ya.
And that'll be his third foul. The Jazz making a switch here.
Geçen maçın sonuna kadar hiç araya girmeye çalışmadım. Hiç elimi uzatmadım herhangi bir topa.
Hughes is checked in.
Bu maçta 3 kere denedim, 3'ü de faul.
Timberwolves passing it around.
Öndeyizdi ya.
6 on the shot clock.
Gobert.
Here's Okogie.
Beyler.
Defended. Wow, that was a strong dunk.
22 sayı geride bir takımın center'ı show yapıyor aranızda.
Pounds with the creativity and explosive.
Tamam Gobert bekle.
Kicks it to Gobert. The pass to Hughes.
Atacaksan at artık.
He dishes it to DJ.
Kim var abi burada? Ben girdim.
And he drives in, and that's basket number 4.
Ben girdim, ben girdim. Ben girdim.
He's taken 9 shots to this point.
O boşluğu buldum. 51-29. 9. sayımız oldu.
Man, he's having,
Russell.
Pass to Okogie.
Okogie.
Three-pointer on the way. Good, and the assist goes to Russell.
Hayat verdi bu basket onlara arkadaşlar.
Okogie.
Be seamless and smooth on that particular shot.
Gobert kırdın.
DJ passes to Gobert.
Ama Gobert ya Gobert.
It doesn't go for him. And Minnesota now the other way.
Hayır ya. Hayır hayır.
Tough loss coming against the Rockets in the last game they played.
Gerçekten hayır yani. Potayı kırabileceğim bir pozisyon değil miydi bu ya?
well, they made a few key shots, but missed many more.
Hücum faul.
Fined last season for resting D'Angelo Russell on the road in a nationally televised game. Minnesota said, "We're a player-centric organization that's focused on learning and optimum players' bodies.
Helal lan Burak be. Perdeye merdeye ihtiyaç duymadık. Birebir zorladık ve başarılı.
Guys, they do seem willing to pay a
11. sayımız. Neyse 19 sayı fark. Biz iyi idare ettik durumu gene. 16 sayıya indi. İlk yarının sonucu. Evet, ilk yarıda daha çok asist üzerine bir oyun oynadık. Gerçi sayı 11 sayı da attık ya, baksanıza. Herhalde 2-3 sayımız vardı 3 asistimiz varken. Sonradan sayı üçlükle falan toparladık durumu. Sadece C oynuyoruz. Yani sazı elimize alacak bir durum olmadığı için çok fazla zorlamıyoruz da. O yüzden takım reytingini arttırmak bu maçta biraz zor olacak. Hadi bakalım, oyuna girmek için müsaade isteyeceğiz. Fark 13. Giderek azalan bir fark var. 11 sayı, 1 rebound, 3 asist. Tuttuğumuz oyuncular da tehlikeli oyuncular. Tamam, sakin. Bogdanovic. Hadi Bogdanovic.
And Bogdanovich now atop the key.
Attın oğlum, attın oğlum, attın oğlum.
His three-pointers off the mark.
Well, they're in the lead, but he's still been frustrated from an offensive standpoint.
Bogdanovic bir kere şu Burak'ın ince yumuşak paslarına bir yanıt ver be oğlum be.
And Josh Okogie, a rugged wing defender out of Georgia Tech.
Böyle asistler bize hepimizi mutlu... Bak bak bak.
Yeah, and that aspect of his game, Greg.
Beyler ne saçma savunma yapıyorsunuz siz ya böyle.
He wants to lock people up.
Bogdanovic bir üçlük atacaksın, boş üçlük atacaksın.
Always active with his hands around the ball.
Bir çıkayım şuradan, bir çıkayım.
From deep, Ingles.
Ya Ingles ne yapıyorsun ya?
Rebounded by the Timberwolves.
Abi vallahi bu momentum şu an onların arkasında.
Here's Okogie.
Rüzgarı arkasına aldı bunlara, ben size söylüyorum.
Played in with a nice touch off the glass.
Beraberliğe kadar gider bu. 8 sayılık, 9 sayılık fark var.
Okogie's got 12 in the game.
The adjustments they've made offensively, they're putting guys in a position now to succeed.
It's certainly been an impressive run. They finally found the right formula to break down the defense.
And that one is good from DJ.
Maybe not a natural born distributor, but Clarkson working to keep his teammates in.
69-57. 12 sayılık fark.
It's Beasley on the wing.
Aferin Burak'ım be.
Back to Russell.
Kafayı yiyeceğim az sonra.
To the wing right side.
Russell, Hernan Gomez, Okogie. İyi savunma beyler. Beyazlar iyi savunma.
Here's Okogie. Ingles covering.
İyi savunma beyler. Bak adamımı bırakıyorum.
Outside Russell launches a three.
Çok güzel. Elimi kaldırdım, hiçbir şey olmaz.
Ingles with the rebound.
Öv beni hoca. El kaldırınca övmüyor hoca ya.
Jazz leading by 12.
At.
To the middle.
At.
Here's DJ, and DJ throws it down.
İşte bu kadar be. Gecenin bu saatinde kafa sallayarak tepki verebilirim ancak.
Just rub their faces with that
He is never going to take his foot off the pedal.
71-57. Burak ihtiyaç anında buradadır.
And that's coming, and that they may not have an answer for it.
The drive by Russell. The teardrop falls in.
Ama yapma ya abi ya. Şimdi Burak'ı bir
Night.
They opened the gates, and he came through.
aşçı gibi düşünün. Evde yemek varsa Burak'a ihtiyaç olur mu? Hayır. Ama yemek yoksa Burak'ı arayacaksınız.
Here's DJ. He's got 16. Driving the lane, and DJ.
Yemek yoksa Burak'ı arayacaksınız.
And one step ahead of the defense with that solid screen.
73-59. 18. sayımız oldu. Bu çeyrekte 7.
And then Greg, the
Takeover'da dolmak üzere. 14 saniye var. Kim perde yapacak?
And there's the pass to DJ.
Ricky Rubio'nun üzerine giderim.
Driving inside. And they call the foul.
Giderim be, giderim be. Basket faul be. 75-59. 20. sayısı Burak'ın. Fearless finisher çok çıkıyor abi. Onu goldlayalım biz. At şunu Burak be. Maçtan önce çok çalıştık. Çok çalıştık maçtan önce.
Free throw good. DJ. Being a gritty, in your most hard-nosed point guards in the NBA today.
21. sayımız. 3 asist. Asistimiz az olmuş ya.
Who comes to mind?
Yok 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 yok.
For me, it's because this guy, one, he's a phenomenal two-way player.
Çok çabuk bir cevap. Ben takeover'a bastım.
He'll do whatever it takes to win, even if that means pushing the envelope a little bit.
Gobert gel. Gobert geldin mi?
Pat Beverley is another guy, just a flat-out bulldog.
Geldin mi? Geldin mi be? Geldin mi be? Bitirdik mi bu işi be?
Marcus team. So those are some guys.
Takeover'da top kaybetme Burak.
Jrue Holiday is another guy I throw into that mix as well.
Ben varım ya.
Yeah, they all lock in, you're right.
Allah billahi ben olmasam yani orada LeBron gibi bloğum olsa ağzını kırmıştım.
Gliding and gliding off the pick and roll. Russell makes the smart choice.
Bir perde.
He kicks it to DJ. Just 5 to shoot. Favors sets the pick for DJ.
Yürü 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 yürü. Basket faul. Asist vermedi ya. Buna asist vermedi mi şimdi? Nasıl asist vermiyorsun?
Nice shot.
Çünkü basket faul değil. Ricky Rubio sana kıl oldum.
First miss from the line this half.
Sana kıl oldum. Uyuz oldum. Sportmenlik dışı faul olması lazım o zaman.
100% since halftime. Come on now.
Şerefsiz Rubio, asistimi yedin.
I'm not sure this lead's going away anytime soon with that kind of marksmanship.
Çünkü asist krallığında benimle kapışıyorsun herhalde değil mi? Bekle.
George Niang, he's checked in for Rudy Gobert.
Bekle bekle bekle. Seni biraz boş bırakayım.
Here's Edwards, and foul on the...
Back to March, and who would have ever thought we would go through what we went through?
Ricky Rubio. Birebir oynadım.
And you talked about all the other issues, David Stern and Kobe both passing.
Birebir oynadım. Ricky Rubio. Hayır. Yalan 4.
I'm just hopeful we get a return to normality, because that sounds pretty good right about now.
Bugünün yalanı dördüncü yalan bu. Bomboş turnikeyi kaçırdı Burak. Günün yalanı.
It sure does.
Tamam.
Jazz leading by 13.
Sinirimiz giderek artıyor. Gel. Beni kim savunuyor böyle?
And here is DJ. He's got 21.
Yürü, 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 yürü.
Down low.
Favors Burak.
And then Favors with the
The field, sometimes he just spikes it instead of shooting.
Abi o turnike kaçar mı Burak ya? Çaylar benden turnikesiydi o ya.
pass To Edwards. Jacks up a three.
İyi uzandım. Yine iyi gayret ettim ben adamımı bırakıp.
The rebound by Hughes.
Yürü.
Boy, I'm absolutely shocked he didn't get that one to go.
Yürü. Fast break gitmiyoruz.
Usually he's money from deep.
Bas depara Burak. Vazgeçtik. Dur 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 dur. Niang perdeye geldi. Burak.
Now DJ.
Aman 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 aman.
His numbers are looking pretty good.
Dikkat.
He's got his scoring average up around 18.5 points a game.
Siz oynayın beyler. Şuradan koşarsam. Bir perde, bir perde, bir perde.
Out to the right wing. Favors with a screen on Edwards. DJ, that one falls.
Evet. Evet.
DJ's got 12 points here in the second half.
Evet. Bu sefer oldu.
Coming off his confidence couldn't be higher.
23. sayımız. Ölümüz 23 sayı.
A coach
Going or cooling down. They're going to ride him as far as he can take
Bu sefer aldım.
And he
it. Will take possessions like that all day long.
Çok kolay sayı yemiyor muyuz takım olarak? 2 numaralı oyun beyler. Geldim. Ters taraftan. Evet, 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 evet.
feeds it to DJ.
Evet. Gel Rubio, gel Rubio.
And DJ throws it down.
Gel kovala beni Rubio.
puts the D in a tough spot who can throw it down.
85-68. 3 dakika 10 saniye var 3. çeyreğin bitmesine.
He really does, GA. He really does put pressure on you.
And you know, guys, showing how dynamic a weapon he is for this offense, they feed off of that energy and ability to make plays.
Yapıştım Rubio'ya. Adım yok ona. Çok güzel. Çok güzel. Rubio yorgun.
It gets them going.
Rubio'nun üzerine oynayacağım. Rubio'nun üzerine.
Takes it inside, and good that time.
Rubio'nun üzerine! Rubio'ya unutamayacağı bir gece yaşatıyor Burak. Ve mola.
They've been looking out of sync off.
Of be. 27 sayı, 5 asist, 1 rebound. Rubio var ya, sinirden köpürüyor. Salt Lake City'de harika bir gece gerçekten. Burak da yoruldu ya. Farkı tekrardan 19'a çıkardık. Bakalım şimdi ne olacak? Son çeyrekte alacak mı bizi oyuna? 107-91. 16 sayılık fark var ve son çeyrekte Burak da oyunda. Herhalde maç bitene kadar oynatır bizi. Aslında güzel oldu ha. Erkenden faul problemine girince bizi çıkarmak zorunda kaldı. Bu da son çeyrekte oynamamıza sebep olacak. Müthiş bir 5 var şu an. Çok güzel bir 5 var. Daha iyisini isteyemezdim. Sadece Ingles yerine Favors olabilirdi. Gobert attı.
A free throw drops for Gobert.
108-91.
3.5 minutes gone here in the fourth.
Russell'la geliyor Minnesota. Ama biz hayır hayır hayır.
In and up at the forwards, it's Ingles. Oh, great.
Oh, my. It embraces the challenge and keeps coming.
Bu direnç kırıcı set miydi?
Pass to Clarkson, kicks to DJ.
Perde geldi. Çok güzel. Gobert kırdın.
Nice ball movement by Utah.
Gobert.
And slam dunk by Gobert.
Müthiş bir setti arkadaşlar. Bunu bir kere daha daha başarılı bir şekilde uygulamamız lazım.
Percentage shot in this league.
6.
Towns, the pass to Hernangomez.
asistimiz oldu. Çık dışarı Burak. Tamam, aldırmıyoruz.
Passes it to Russell.
Yok. 10 saniye. Hadi yapıştık. 9 saniye. Perde gelecek.
Clock at 6.
Tamam, perdeden çıktık.
To the inside, Towns.
Gobert.
And contact on the shot.
O kadar kolay değil. Salla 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 salla. Ah be, sallamayı unutuyoruz. Sallayın beyler, sallayın.
Cash in at the line here.
Baskı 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 baskı.
You know, Greg, you probably know as well as anyone.
Şunu tekrar deneyelim mi?
We were a lot like they Hall of Fame talent at the coach, a defensive-minded team.
Hadi gel bakayım. Burada duruyoruz. Burada duruyoruz. Buraya gidiyoruz.
The one difference was, you know, the Bulls had that guy that wore that number 23.
Daha sonra buna pası veriyoruz. Ve Gobert perde yapıyor. Olmadı bu sefer. Çok erken gitti Gobert.
I think I'd say that might have been the one difference.
Here's DJ.
Oo! Ne kadar ince bir çizgi.
Off target from outside.
Ne kadar dar bir aralık.
Timberwolves trail by 15.
Allah Allah, kimse de yoktu önümde ya.
The pass to Towns.
Gobert çok erken gittin ya. Perde yapmadan gittin ya.
That shot off.
Helal.
Gobert with the defensive effort.
Gobert yemin etmiş ya bugün.
Jazz have gone 4 of 10 here in the final period. Not the time to go cold.
Girdim.
Here's DJ, and DJ throws it down.
Burak be. Burak be.
Puts the D in a tough point guard who can throw it down.
Burak be. 29. sayımız.
He does, GA.
Ya sanki hiçbir şey yapmadan geçen maçın üzerine
He really does put pressure on you.
And you know, for this offense, they feed off of that energy and ability to make plays.
çıkacağız ya. Hadi bakalım Russell. Okogie.
It gets them going.
Beasley. Düşürdük düşürdük, tamam.
Here's Beasley.
<laughs> Yok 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 yok.
Gobert with the block. And so it looks like the Timberwolves will retain possession.
Yok öyle yok. Kolay mı lan? Gobert tribünlere gönderdi topu. Okogie 7 saniye kaldı. Russell'ı bırakma Burak. Russell.
Here's Russell.
Yok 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 yok. Top sıkıştı anasını satayım.
Gobert with the defensive effort.
Rebound alıyordum orada.
Goal percentage steadily climbing.
13 sayılık fark. Bir saniye biraz sakin.
They couldn't make anything in that first break.
Bir saniye biraz zamanı eritelim. Gobert gel.
Now here's DJ.
Evet Gobert, evet Gobert, evet Gobert.
To the paint. Here's Gobert. And slam dunk by Gobert.
Evet Gobert. Çok heyecanlı gidiyorduk.
Yeah, I mean, maybe a more memorable dunk than that.
Bu heyecanı biraz son vermeliydik. Fark 15 oldu tekrardan.
Capable of those memorable ones.
Do it a plain, simple one-hander, just like pound cake.
Yürü. Yürü Burak, yürü Burak. Yürü Burak. Girdin, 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 girdin.
It's a +5 advantage for them in rebounding after that one.
Al reboundunu. Ayva yedik.
And now the Timberwolves on the break.
Tepe taklak olduk. Tutamaz ki o.
Beasley outside.
Adamımızı bıraktık. Risk aldık.
Offline with his three.
Güzel oldu bence.
And you know what? He's just not on his game, no doubt about it. Their deficit isn't totally on him, but he has not been an asset for his team.
Bak izleyin. Tamam. 15 saniye. Hadi Burak, çok iyi savunma yapman lazım.
Down low, it's stolen by Gobert.
Helal Gobert. Yürü, yürü Bogdanovic. Yürü Bogdanovic. Sakin. Durmayı bil.
Bogdanovich, that's for two.
Mallaşma.
No good off the front iron.
Çok acayip sıkıntılı tercihler.
And, you know, even though they're on top, they're trying to shut the door on this.
Allah'tan 15 sayı öndeyiz. 4 dakika 20 saniye.
Hernangomez kicks to Russell.
Yok bu girmez.
A three-pointer, no good.
Gobert. Yanıyor Gobert, yanıyor.
And close to making the defense pay for the lax coverage that time.
Gobert üzerinden bir oyun oynamanın vakti geldi. Ya da gir Burak. Gir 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 gir.
Into the lane, and DJ throws it down.
Gir. Gir gir. O boşluğu buldum. Gir.
Puts the D in a tough.
31. sayımız.
You have a point guard.
Memlekete selam.
GA, he really does put pressure.
Mola zamanı. 31 sayı, 7 asist, 1 rebound. Asiste biraz düşük kaldık bugün ya. Çok uzun zaman sonra ilk defa 10 asistin altında kalıyoruz ama daha zaman var. Tabii bizi oynatırsa. 17 sayı üstünlüğümüz var. Daha koskoca 4 dakika var ya. Gobert'le 2-3 2 alley-oop yapsak tamam. Bir tane de birini attırırız. Tabii asist yapacağız diye zorlamamalıyız kendimizi.
Jazz on D.
Box out yaptım ama girdi.
Earlier, they held it. Jazz leading by 14.
Gobert yoruldu, yürüyor ya. Gel bakayım Gobert. Diğer taraftan.
And here is DJ.
Koş geri. Koş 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 koş. Koş Gobert. Nasıl savundular ya Gobert'i böyle?
The pass to Gobert.
Çok güzel. Yaz.
And it's sent back by Russell.
Ya niye dönüyorsun ya?
Well, I tell you what, his teammates love seeing this.
Niye dönüyorsun ki Gobert?
So do I. I mean, when Russell is able to block a shot, that's a big Bonus.
Kısacık adam tutuyordu seni.
There's the drive.
Yardım et Gobert.
Count that one. Russell's got 11 in the second half.
Abi 12 sayı fark var ya.
No defensive pressure at all.
Bırak asisti.
I mean, none against him.
Oyna şöyle. Biraz zamanı erit. Yürü Gobert, yürü Gobert, yürü, yürü, yürü.
Inside, Gobert.
Atma, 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 atamazsın.
And Karl Anthony Towns pulls it down.
Vallahi atamazsın, biliyordum. Geri pas istedim senden.
Number 17, if you can believe that.
Ya yanan Gobert'i kullanamadık. Gerçi Gobert'in savunmada mı başarılı, geçerli takeover bilmiyorum.
Russell passes to Towns. Over to the left wing.
Bir üçlük atarlarsa, hatta sayı atarlarsa 10 sayıya düşecek.
Hernan Gomez with the ball. Pass to Beasley. Shot clock at 6.
Yok.
And again, Minnesota with the triple.
Look, two halves, guys.
Fark 9.
A slow start, but this quarter, he has really been
En sevdiğim. Maç yeniden başlıyor. Birebir oynayacağım. Beni kimse tutamaz beyler. Hiç kimse tutamaz. Birebir oynayacağım.
Now here's DJ.
Orta bayağı açık. Birebir oynayacağım.
Here he goes. That one goes.
Birebir, birebir, birebir.
Count it.
Birebir. Ortaya açın, Burak geçsin.
6 points in the quarter.
big communication on defense.
118-107.
He recognizes it and quickly takes advantage.
Ne?
Boy, the defense looks shell-shocked.
Aa! Yemin ediyorum arkadaşlar, top çalma tuşu dahil hiçbir tuşa basmadım. Kontrollü savunuyordum. Bu dakikada beni çıkardı bak. 11 sayı üstünlüğümüz var. 2 dakika kala beni çıkardı. İzleyeceğim ya. Güzel. Güzel. Kazandık ya. Kazandık. Kazandık. Ya sırf Conley'e falan ayıp olmasın diye Burak'ı maçın sonunda sahada tutmuyor. 13.425 hayran kazandık bu maçla beraber. Yalnız çok kritik bir sayı attık ya çıkmadan. Ve inanın adamın elinden top çalma gibi bir düşüncem yoktu. Her zaman yaptığım yakın savunmayı yapıyordum. Kendi kendi elini uzattı. Asistimiz çok. Bir herhalde 5-6 maç sonra ilk defa onun altında kaldı yalnız.
What's up, everybody? Let's do it.
Oo, basın toplantısı.
Winning Rookie of the Month. What does that mean to you?
Oo, ayın çaylağı olmuşuz.
Is it a goal of yours?
Yo, hedefleriniz arasında var mıydı? Evet, tabii ki.
Oh, yeah. Oh, yeah, no doubt, man. See, everybody wants to be recognized for doing a great job, and this is one of those things that tells you just that. So, yeah. Yeah, man, it feels great.
Hi, Junior. Can you talk a little bit about how the team has helped you develop your game?
İyi hissediyoruz. <clears throat> Bu altyazılar nereye gitti ya? Bunu açalım arkadaşlar.
You know, we got a great organization from top to bottom. Player development, coaches, trainers, teammates.
Takım kimyası %1 arttı.
Everybody does their job, and it's a great environment for a player to be in. That it or... All right, later.
Güzel abi basın toplantıları. Grafikler falan çok güzel görünüyor burada. Burak Şener, Utah 126, Minnesota Timberwolves 113. 33 sayı, 1 rebound 7 asist, eksi B.
5595 finishing, 7541 playmaking. 1000 VC gelmiştir yine. Evet. 954 VC. Önceden Hall of Fame zorluk derecesinde çok daha fazla VC veriyordu. Böyle 1500 falan veriyordu herhalde. Ama A artı oynamıyoruz daha. Güzel müzik. Evet, ayın çaylağı oluyoruz. Bir ay mı geçti NBA başlayalı acaba? Daha önce ayın çaylağı var mıydı yoksa ilk ay mıydı bu? Kasım'da başlamış olsa biz Aralık'ın çaylağı olduk herhalde. Hemen bir bakıyoruz abi. İstatistiklere, ödüller, sezon ödülleri. Evet, ilk kez bir çaylak seçildi. O da Burak Şener. Batı'da Aralık ayının çaylağı Burak, Doğu'da da LaMelo Ball diye bir oyuncu. Burada da haftanın oyuncuları Karl Anthony Towns, kazandığımız takımın en önemli oyuncusu, Aralık ayının 3. haftasının en iyi oyuncusu olmuş. Evet, bu gurur hepimizin. Şöyle sayı krallıklarına bakalım. Burak Şener 19.5 sayıyla 39. sırada. Rebound'da Gobert var 15-1. Asist'te 13. sıradayız 7-6 ile. LeBron James 11.1'de gidiyor ya. Vay arkadaş. Yalnız resimler acayip resimlerle oynanmış ya. Şey böyle. Plastik gibi görünüyor adamlar. Değil mi? Aynen. Öyle değişik bir hava katmışlar. Çok yani resimleri de çok kaliteli seçmişler bilerek. Beyazlar da aşırı beyaz görünüyor. Jamal Murray. Seni hiç sevmiyorum ya. Niye? Çünkü geçen sene bizi playoff'ta elediler son maçta. Evet, bir bakalım. Bu maçta neler olmuş? Burak 33 sayı, 7 asist. Top kaybının düşük olması güzel. 7'de 2 üçlük, 24'te 15 genel şut yüzdemiz. Gobert 17 rebound. Yine double double yapmış. Bogdanovic 5'te 3 üçlük. Güzel, bunlar bizler oyundayken olsa çok daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, güzel bir galibiyet. Utah son 3 maçını kazandı bu arada.